Bu arada Bakan Şimşek sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Cari açık otuz üç ayın en düşük seviyesinde. Hemen okuyalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yıllık cari açık Eylül'de on milyar doların altında gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayına göre kırk altı milyar dolar azalan yıllık cari açık otuz üç ayın en düşük seviyesine böylece gerilemiş oldu. Daralan dış ticaret açığına hizmetler dengesinin olumlu seyri eşlik etti. Yıllık hizmetler geliri Eylül'de yüz on iki milyar dolar oldu. Dış finansmanda güçlü görünüm sürüyor. Eylül'de iki nokta dokuz milyar dolar, ilk dokuz ayda ise yirmi sekiz milyar dolar portföy girişi gerçekleşti. Bu dönemde banka ve reel sektörün dış borç çevirme oranları sırasıyla yüzde yüz altmış altı ve yüzde yüz otuz sekize ulaştı. Yıllık cari açığın milli gelire oranının üçüncü çeyrekte yüzde sıfır nokta sekize gerilemesini ve son çeyrekte de düşüş eğiliminin devam etmesini öngörüyoruz. İyileşen cari denge, azalan dış finansman ihtiyacı ve artan sermaye girişi rezerv birikimine katkı sağlıyor ve makro istikrarı destekliyor ifadesinde bulunuyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
Not artışları için son paragrafı kullan, tamam, bitti gitti. Bütün hikaye orada. Cari dengem iyileşiyor. Dış finansmanım azalıyor, ihtiyacım azalıyor. Sermaye girişi rezervime destek oluyor. O not artışları da geliyor. Eşittir sana makro istikrar. Şimdi bunun vatandaş olarak biz aşağı tarafa bize yansımasını bekliyoruz. Zaten sancılı süreçte or- orada başlıyor.
Bu.
O da görüntü itibariyle üç dört ay böyle iki bin yirmi beş birinci çeyreğin sonuna kadar devam edecekmiş gibi duruyor.
O paragraftan ilerleyelim. Peki iki bin yirmi beşte aynı hızla not artışları görecek miyiz?
Zannetmiyorum. Şimdi şeyde nasıl dedim, yerden kalkmak daima şeydir, kolaydır normal tempo içerisinde ama ondan sonra ayakta dikilmek. Şu anda biz yerden kalktık mı? Kalktık. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Ayakta dikilme evresindeyiz ve tam da bir kaotik ortamın <laughs> dünyanın içerisinde bulduk kendimizi. Olmasaydı da zaten yabancı ne diyor? Enflasyondaki düşüşü hep beraber görelim. Herkes bir hep beraber görmek istiyor. O gördüğümüz zaman da Merkez Bankası onu ne yaptı? Şimdi bir buçuk hikayesini söyledin ya sen, aylık mevsim etkisinden arındırılmış olarak. iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğe attı. Yani o döneme attı. Şimdi o döneme attığında ne oluyor? O dönem ben rahatım. Her şeyi rahat bir şekilde.
İlk çeyrekte de yüksek bekliyorum diyor.
E, şimdi zaten birinci ay geçen sene altı buçuk civarında olması lazım.
Doğru.
İlk, İkisi de yüksek gelir.
Şubat'ta üç buçuk civarındaydı.
O tarafta bir sıkıntımız yok. Yani yüzde kırk dört vergi yiyeceğiz. Onda da Cumhurbaşkanı'nın indirme yetkisi var yüzde elli. Yani o tarafı da atlamayalım. Yeniden değerleme oranını yüzde elli oranında indirebiliyor. Şimdi böyle bir durum içerisinde işin rengi başka olur ama makro çerçevede baktığında bu iş Merkez Bankası diyor ki bir buçuğa iki bin yirmi beş üçüncü çeyrekte gelir. E, oraya geldiği zaman da rahatlarsın zaten.
Tempolanmayı da ondan sonra bekliyoruz. Daha takvimler net açıklanmadığından ne var ne yok kısmında işte şu dönemde gelir, bu dönemde gelir diyemeyeceğim ama not artışı gelecekse, sistem istediğimiz gibi çalışırsa iki bin yirmi altıda gelir.
Evet.
yirmi beşte not artışı gelmez. Görünüm düzeltmeleri gelebilir ama o problem değil.
Birkaç cümleyle cari açıktaki düşüş eğilimini nasıl görüyorsun peki?
E zaten beklenen bir şeydi, gelişmeydi. O gelişmenin de sonuçlarını rahat bir şekilde alıyoruz. Ve piyasa açısından baktığında o alt kalemi o yüzden dedim. Bizi hiç zorlayan etmenler değil onlar. Dolayısıyla o tarafta rahatız. Önemli olan artık aşağı tarafın rahat olması. O yüzden Cumhurbaşkanı diyor ya, son demlerine geldik. Dolayısıyla artık etkilerini, attığımız adımların bu sıkılaşmanın etkilerini de göreceğiz. Gördüğümüz zaman hep beraber daha bir ülkeyle, daha refah bir ülkeyle karşı karşıya kalacağız.
Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Baki Atılal bizlerle birlikte oldu. Cari açık otuz üç ayın en düşük seviyesinde. Bakan Şimşek biraz önce sosyal medya hesabında paylaştı. Son olarak bu başlığı değerlendirdik ve böylece süremizin de sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.